Lütfen dik tutun bak. Şu bayrakları şöyle bir dik tutun, kaldırın. Şu tarafa. Bu yolu kapatmayalım.
Dolandı bayraklar dolandı.
Sessiz ol bakalım.
Yerinde say! Kalk alır! Sola dön! Dikkat!
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat tutarak devralıyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devrediyorum.
Ertuğrul Gazi Türbesi saygı nöbetini vukuat olarak devralıyorum. İleri bak!
Sağa, sola, dön! Üç adım ileri, marş! Yerlerinize marş! Yerinde say! Uygun adım, marş! İleri, marş!
Ben çekemedim. Devralıyorum, devralıyorum, devralıyorum.
Karşıya geçiyoruz.
Bak.